Herkese tekrar merhaba. Umarım iyisinizdir. E, biliyorsunuz daha önce üniversite sınavı ile ilgili, e, üniversite e, eğitimi ile ilgili ve özellikle de siyaset bilimi ve kamu yönetimi bölümleriyle ilgili içerikler oluşturmuş, yayınlamış ve sizlerle paylaşmıştık. Bunların ardından, bu içeriklerin yayınlanmasının ardından sizlerden pek çok soru geldi. Görüş, değerlendirme ve yorumlarınız geldi. Biz de bunlara hızlı bir şekilde yanıtlar üretmeye çalıştık. Ve bu içeriklerin yayınlanmış olduğu YouTube'da ilgili yerlerde pek çok değerlendirmeye hala ulaşabilirsiniz. Şimdi bu içerikte de hem üniversite sonuçlarının açıklanmasına çok az kaldı, hem de hemen ardından biliyorsunuz artık adaylar üniversite tercihleri yapacaklar. Biz de kendi alanımızda, yani siyaset bilimi ve kamu yönetimi bölümü alanında mezunların hangi meslekleri yapabilecekleri, günümüzde gözde mesleklerin neler olduğu ve yakın gelecekte de hangi mesleklerin ve fırsatların ortaya çıkabileceğini derlemeye çalıştık. Bugün vloguma iki değerli konuğum katılacaklar. İlki siyaset bilimi ve kamu yönetimi alanında günümüzdeki meslekleri anlatacak. Her zaman olduğu gibi Profesör Doktor Hüseyin Gül'e sözü verelim.
Bu konuda öncelikle bilmeniz gereken şey, her üniversite mezunu aslında devlet, özel sektör, sivil toplum kuruluşları gibi üç alanda çalışabilir. Ayrıca kendi işini kurabilir. Bu siyaset bilimi kamu yönetimi bölümü mezunlarının için de geçerli. Tabii ki ideal meslek kaymakamlıktır. Ancak bu yılda yüz kaymakam alındığı için beş altı bini geçen sayılarda mezunlarımızı düşündüğümüzde yüz kişi çok büyük bir rakam değil. Çok büyük ölçüde başka mesleklere yönelmek durumunda kalacaksınız. Peki ne tür mesleklerde görev alabilirsiniz? Kaymakamlık dışında mesela Adalet Bakanlığı'nda idari hakimlik yapabilirsiniz. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yasama uzman yardımcısı olabilirsiniz. Cumhurbaşkanlığında Strateji ve Bütçe Başkanlığı'nda uzman yardımcısı olarak ya da İletişim Başkanlığı'nda iletişim uzman yardımcısı olarak çalışabilirsiniz. Ya da başka birimlerde hep bir uzman yardımcılığı söz konusu. Bütün bakanlıklarda, bütün bakanlıklarda yine uzman yardımcılığı pozisyonları mevcut.
Dışişleri Bakanlığı'nda uluslararası ilişkiler mezunları büyük ölçüde istihdam edilir ama bu siyaset bilimi kamu yönetimi bölüm mezunlarında açıktır. Yani Dışişleri Bakanlığı'nda da o bildiğiniz ta e, Büyükelçiliğe kadar giden meslek memurluğuna da sizler de başvurabilirsiniz. Bunun yanında Maliye Bakanlığı, Hazine ve Maliye Bakanlığı'nda vergi müfettişi olabilirsiniz. Hazine uzman yardımcılığı görevinde yer alabilirsiniz. Vergi denetme yardımcısı olabilirsiniz. Gelir uzman yardımcısı olabilirsiniz. Defterdarlık uzman yardımcısı olabilirsiniz. Bu sayılar arttırılabilir. Değişik müfettişlikler, uzman yardımcılıkları, kontrolör ya da denetmenlikler Maliye Bakanlığı'nda onlarca farklı alanda çalışabilirsiniz. Sayıştay'da denetçi yardımcısı olabilirsiniz. Yine bir tür hakimlik mesleğidir. Ee, Ticaret Bakanlığı'na, Gümrükler Genel Müdürlüğü'nde gümrük müşaviri, gümrük müşaviri yardımcısı, stajyer gümrük e, kontrolörü gibi görevlerde e, yer alabilirsiniz. İçişleri Bakanlığı'nda kalkınma ajanslarında planlama uzman yardımcısı olarak görev alabilirsiniz. Yine Göç İdaresi Genel Müdürlüğü var. İl Göç uzman yardımcısı olarak görev alabilirsiniz. Ee, aynı şekilde e, göçmenlere yardımda bulunan birçok profesyonel iş yapan sivil toplum kuruluşları var. Oralarda göç uzmanı olarak çalışabilirsiniz ya da e, valiliklerde mesela e, sosyal yardımlaşma dayanışma vakıflarında e, uzman olarak çalışabilirsiniz. Bunun dışında birçok başka bakanlıkta e, Bilim Sanayi Teknoloji Bakanlığı gibi, Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı gibi, Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı gibi uzman yardımcılıkları mevcut. Ya da e, düzenleme kurulları var. Enerji Piyasası Düzenleme Kurulu, Sermaye Piyasası Düzenleme Kurulu gibi. Buralarda da uzman yardımcısı olarak ya da Merkez Bankası'nda uzman yardımcısı olarak çalışabilirsiniz. Bütün bankalarda, Merkez Bankası, devlet bankaları ya da özel bankalarda müfettiş, uzman, denetçi, kontrolör gibi görevlerde yer alabilirsiniz. Bunun dışında tabii ki her alanda eğitiminizi aldıktan sonra yüksek lisans doktoraya devam ederek o alanda öğretim üyeliği yapabilirsiniz. Dolayısıyla mesele aslında kendinizi iyi yetiştirme meselesine geliyor. Eğer kendinizi iyi donatıyorsanız, az çok kadrosu iyi olan Merkez ya da Anadolu Üniversitelerinden bir tanesinden siyaset bilimi, kamu yönetimi diploması alabiliyorsanız gerçekten ufkunuz açık, seçenekleriniz bol. Önemli olan iyi çalışıp kendinizi iyi donatmanız. Umuyorum çok güzel bir meslek sahibi olursunuz, başarılı olursunuz kariyerinizde.
Evet, teşekkür ediyoruz Hüseyin Hocama. Ee, tabii siz de görüyorsunuz, e, bu alanda pek çok e, meslek alternatifi var ve yine e, kişisel donanımın, e, alınan eğitimin kalitesinin ve gösterilen çabaların e, bu meslek alternatiflerini değerlendirmede son derece yararlı olacağını tekrar belirtmekte fayda var.
Bu bölümü kazandınız, e, kaydoldunuz ve e, herhangi bir aksilik olmazsa da dört yıl sonra bölümden mezun olacaksınız. Peki e, gelecekte e, bu klasik mesleklerin, bilindik mesleklerin yanında e, acaba hangi fırsatlar ve yeni meslekler sizleri karşılayabilir? Bu konuda da sözü doktor öğretim üyesi Gökhan Turhan'a bırakalım ve onun değerlendirmelerini alalım.
Bu alanda, yani siyaset bilimi kamu yönetimi bölümünde bilindik meslekler tabii ki öncelikle aklımıza geliyor. Hepimizin aklına gelen ilk meslek grupları mevcut. Ama bunun dışında farklı alternatifler de mümkün. Çünkü değişen şartlar, değişen koşullar neticesinde bölümler arasında mesleki yeterlilikler ve gereklilikler arasındaki e, farklar giderek flulaşıyor, belirsizleşiyor. Dolayısıyla günümüzde mezun olduğu alanla yaptığı iş birbirinden farklı olan e, çok fazla insan görmeye başladık. Yani interdisipliner e, dediğimiz disiplinler arası etkileşimin e, giderek e, arttığını görüyoruz. Siyaset bilimi kamu yönetimi bölümü açısından da bu durum e, geçerliliğini koruyor. İlk e, aklımıza gelen mesleklerin dışında gelecekte bu alandan mezun olup e, çok daha farklı mesleklerde de kendinizi geliştirmeniz e, koşuluyla, ilginiz, alakanız e, olması koşuluyla e, çok farklı mesleklere yönelebilirsiniz. Çok farklı işler yapabilirsiniz. Bu Peki siyaset bilimi, kamu yönetimi deyince bilindik meslekler, ilk aklımıza gelen meslekler dışında hangi mesleklerden bahsedebiliriz? Bunlardan bazılarından örnekler sunmak istiyorum. Ee, ama öncelikle şunu belirtmeliyim ki siyaset bilimi, kamu yönetimi e, bölümünde alacağınız dersler bu geleceğin meslekleri ya da alternatif meslekler diyebileceğimiz meslekler için size gerekli altyapıyı sağlayacaktır. Bunlardan bazılarından bahsetmek istiyorum. Mesela birinci olarak danışmanlık. Gerek bireysel gerek kurumsal danışmanlık günümüzde giderek artık daha fazla ihtiyaç olan bir alan haline gelmeye başladı ve ayrı bir meslek olarak karşımıza çıkmakta. İkili ilişkilerin giderek önem kazandığı, ikili iletişimin, kurumsal ilişkilerin ve kurumsal iletişimin giderek önem kazandığı günümüzde gerek bireyler, gerek farklı kurumlar ya da kurumsal firmalar giderek daha fazla bu alanda danışmanlığa ihtiyaç duymakta. Diğer bir alternatif politika tasarımcılığı ya da politika üretimi. Neden bunu bir alternatif olarak sunuyoruz? Şartlar hızla değiştiği için her gün yeni politikalara, değişen şartlara uyum sağlayan, değişen şartlar için daha uygun çözümler öneren e, politikalara ihtiyaç duyulmakta ve yeni politikalar tasarlamak, değişen şartları gözlemlemek ve onlara göre yeni politikalar üretmek ayrı bir iş kolu olarak, bir meslek ya da bir kariyer olarak karşımıza çıkmakta. Bu gerek kurumsal firmalar için, gerek resmi kurumlar için, gerek yerel yönetimler için giderek daha fazla ihtiyaç haline gelen bir alan.
Diğer bir alternatif dijital medya yönetimi ya da dijital imaj yönetimi diyebiliriz. Burada sadece sosyal medya değil, bir kurumun, bir firmanın dijital mecradaki bütün faaliyetlerini, bütün iletişim faaliyetlerini yönlendirmek, yönetmek, bunları sistematik bir şekilde belli bir strateji dahilinde ilerletmek ayrı bir meslek olarak günümüzde karşımıza çıkmakta diyebiliriz. Ve bu da alternatif bir meslek olabilir. Bunun dışında içerik üreticiliği sizin için ayrı bir meslek alternatifi olabilir. Neden? Çünkü çok fazla içerik üretilmekte ve üretilen içerik çok kısa sürede viral haline gelip kitlelere ulaşabilmekte ve iletişimde bu çok büyük önem kazanmış durumda. Diğer bir alternatif meslek ise veri toplama, değerlendirme ve raporlama. Veri toplama, değerlendirme ve raporlama dediğimiz süreçlerin tamamında siyaset bilimi, kamu yönetimi eğitimi almış mezunlarımız bulunabilirler. Bu çalışmanın her aşamasında rol alabilirler diyebilirim. Ve bu aslında az önce bahsettiğim veri içerik üreticiliği ve politika tasarımı dediğimiz alanla da yakından ilişki bir ilişkili bir alan olarak karşımıza çıkmakta. Bir diğer alan olarak araştırmacılık diyebiliriz. Yani siyaset bilimi, kamu yönetimi bölümünden çıktığınızda herhangi bir alanda, herhangi bir konuda araştırmacı olarak görev alabilir. Aynı zamanda bu araştırma sonuçlarını raporlayan, bu anlamda hizmet veren bir e, meslek sahibi olarak da istihdam edilebilirsiniz. Son olarak yorumculuktan bahsetmek istiyorum. Gerek yerel kanallarda, gerek ulusal kanallarda ve özellikle son dönemde YouTube gibi, başta YouTube olmak üzere sosyal mecralarda birçok konuda insanların yorum yaptığını ve çok ciddi anlamda izlendiğini ve toplumu da ciddi anlamda etkilediğini görüyoruz. İngilizce influencer olarak karşımıza çıkan bu alan, yani yorumculuk, bir şeyi değerlendirmek, bir konuda yorum yapmak, analiz sunmak giderek karşımızda daha etkili, daha önemli, toplumu yönlendirme noktasında daha yaygın bir meslek olarak çıkmakta. Sadece bloggerlık ya da vloggerlık şeklinde bunu kısıtlamak istemiyorum. Ama yorumculuk dediğimiz zaman bütün bu mecralarda da ayrı bir kendinize e, kariyer çizebilirsiniz. Bu da sizin için ciddi bir kariyer alternatifi olabilir.
Evet, teşekkür ediyoruz Gökhan Hocama da. Gördüğünüz gibi bilindik mesleklerin yanında bu alanda pek çok yeni fırsatın ve yeni mesleğin ortaya çıkabileceğini göz önüne almamız lazım. Ve bu alanda alınan eğitimin de çok zengin ve içerik yönünden de çeşitli olması dolayısıyla Siyaset Bilimi ve Kamu Yönetimi Bölümü mezunları pek çok meslek alternatifiyle karşı karşıya kalabilirler. Dolayısıyla burada sizin üniversite eğitiminizi iyi geçirmeniz, kaliteli bir eğitim almanız ve kişisel donanımınızı zengin tutmanızın önemini bir kez daha vurguluyorum. Evet, umarım sizler için yararlı olmuştur e, bu içerik. E, meslek alternatifleri bakımından biraz daha detaylı e, bir e, değerlendirme yapmaya çalıştık. E, üniversite tercihleri yaklaşıyor dedik. E, sizlere kolaylıklar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.